Hemşerilerimizi görünce o kadar idare edin. Üçüncü bölgeden Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili adayım. 11. sıradan milletvekili adayım. Rize Fındıklıyım. Annem Artvin Aravili. O topraklarda büyümüş, o topraklarda yetişmiş genç, dinamik bir adayım. Bir omuz vermenizi rica ediyorum. Çalışmak istiyorum, emek vermek istiyorum. Ben Kemal geliyorum diyeceğiz. Peşine de ben Taşkın, ben de geliyorum. Yine yağmurlu, bereketli bir günde Büyükçekmece ilçemizdeydik. 2013 yılında kurulan Büyükçekmece Rizeliler Derneği'nde hemşerilerimle buluştum. Sonrasında Atatürk ve Fatih Mahalle muhtarlarımı ziyaret ederek Çakmaklı Mahallesi'nde vatandaşlarımızın elini sıktık. Karadeniz gibiyiz, fırtına gibiyiz. Tüm vatandaşlarımızın elini sıkıyor, onlarla sohbet ediyor, onlara gelecek değişimi anlatıyoruz. Biz iktidar olunca çay da, fındık da, hamsi de hak ettiği değeri görecek, muhlama yemek ayrı bir keyif verecek. Bu da bizim Karadenizli vatandaşlarımıza sözümüz olsun.
Sana söz yine baharlar gelecek, sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek, sana söz umut bitmeyecek.